Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Şöyle ne yapıyoruz? Bu akşam sizlerle beraber çok güzel bir arpa şehriye çorbamızı yapacağız. Şöyle çorbamız için gerekli malzemelerimi göstereyim size. Şöyle burada bir çay bardağı arpa şehriyemiz var. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçamız var. İki kaşık e, yemek kaşığı unumuz var. Burada da önceden e, buzluğa koymuş olduğum et suyumuz var. Şöyle çorbamızı yapmaya başlayalım. Şöyle tenceremin altını açayım ilk önce. Şöyle tenceremiz ısınsın. Şöyle tenceremiz ısındı arkadaşlar. Şöyle iki kaşık yağımı ilave ediyorum. Şöyle yağımız ısındı. İlk önce unumuzu kavuracağız. Şöyle güzelce kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar. Şöyle unumuz kavruldu. Üzerine salçalarımı ilave ediyorum. Şöyle salçalarımızı da kavuracağız. Şimdi şehriyelerimizi ilave ediyoruz. Bunları da hafif kavuracağız arkadaşlar. Ondan sonra suyunu ilave edeceğiz. Şöyle arkadaşlar, ilk önce et suyunu ilave ettim. Sonra dört su bardağı sıcak suyumu ilave edeceğim. Şöyle suyunu da ilave ettim arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıp tuzunu, nanesini ilave edip kapağını kapatacağım.
Şöyle bir tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Şöyle arkadaşlar bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Et suyunu da koyduğumuz için tuzu fazla olmasın. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Şöyle çorbamız kaynamaya başladı. Şöyle kıvamına da bakalım. Şöyle biraz daha pişirip servise hazır olacak arkadaşlar. Şöyle çorbamız oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi altını kapatacağım. Bir on on beş dakika dinlendirip ondan sonra servise hazır olacak arkadaşlar. Şöyle çorbamız dinlendi. Şimdi tabağıma alacağım arkadaşlar. Şöyle et suyu olmasaydı arkadaşlar yarım kaşık da tereyağı ilave ederdim. Ama et suyu koyduğumuz için tereyağına gerek duymadım. Evet arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten sıcak çorba kışın çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.